Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizle birlikte Mobil Kick'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen başlayalım. Penaltı. Hadi Muslera, Muslera. Tutamadı. Selçuk. Hadi gol. Selçuk İnan. Dur, gelmeniz için şunu şöyle çekeyim. Muslera hadi Pereira'nın vuruşunu tutabilir misin? Hayır, tutamadı. Hadi Jose. Yine aynı yere atlamazsın değil mi kaleci? Atladı ama tutamadı. Hadi Muslera. Hayır Muslera. Senden beklemiyordum bunu. Emre. Emre gol. Gol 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 gol. Gol. Muslera da kalede dikkatli. Atladı ve tuttu Muslera. Falcao vurdu. Kalede Arnold dikkatli. Gol. Gol. Muslera dikkatli. Vurdu, top direkte patladı. Top direkte patlıyor. Arnold kalede dikkatli. Fernando ve gol. Sadece bir top tutabilmiş Muslera. O da Emel Deneng'in top topunu kart bu tipte direkten sektirdi. onuncu sıraya yükseldik hadi. Gençler Birliği ezik ezik ezik. Hadi Selçuk. Selçuk vuruyor. Kalede Hopuf dikkat ve gol. Hop tutamıyor.
İrfan Can Kahveci, Muslera dikkatli. İrfan Can Kahveci top direkte patladı ya da dışarı kaçtı, pek göremedim, anlaşılamadı. Kalede Hobbs dikkatli. Jose vurdu ve gol. Galatasaray iki sıfır önde. Michael Landel vuracak. Michael ve gol. Muslera kaçırdı. Emre vuruyor. Emre kaleci Hop tutuyor. Oğuzca kalede dikkatli, Muslera tutabilecek mi? Hayır. Oğuzca ve gol. Gol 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 gol. Falcao vuruyor. Atabilecek mi ve gol. Falcao. Radamel Falcao. Stancu vuracak. Kaslı ve Muslera dikkatli ve gol. Dur X birleri de görün. Şimdi Hop vuruyor. Hop vurdu ve hayır hemen pardon. dört üç kazandık. Ne kadar proyuz. Hadi hadi ya. İnternetimi kapatmam mı lazım illa yara. Hadi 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 de çüş de. Devlent Facebook. dört üç yendik. Bu sefer biraz tempoluyuz. Kazanıyoruz derken Beşiktaş lider. Biz on iki puan az kalmış la. Biz direkt on yedi puan yaparız hadi. Gaziantep F K. Hadi siz prosunuz Galatasaray. Muslera kalede dikkatli. Putsila gol. Putsila atıyor. Selçuk vurdu topa. Atabilecek mi? Kaleci Lotkin tutuyor.
Muslera tutabilecek mi? Top direkten içeri girdi. Josya vuruyor. Kalecinin üstüne. Kaleci Lotkin başarılı. Durum iki sıfır. Bura diyor. Muslera kurtardı. Muslera. Emre vuruyor. Emre ve gol. Galatasaray geri dönebilecek mi? Hiç kimse bilmiyor. Muslera atlıyor mu? Hasan atıyor. Falcao. Falcao. Kaleci Lotkin. Kazan kazandı. İstediğiniz atın oğlum, ortaya atlayacağım, bıraktım. Oo, Muslera. Muslera. Hadi dışarı yollayayım. Arkadaşlar arada sırada şu baş parmağım gözüküyor olabilir kamerada. Pardon, üzgünüm. Bak yine gözüküyor. Aa! onuncu sıraya düştük oğlum. Siz kimsiniz de beni onuncu sıraya düşürüyorsunuz? Öncemi Trabzon'dan çıkartacağım. Ha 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 ha. Yine penaltı. Selçuk gol mü geliyor? Kaleci kardeşler. Bunun adı Emre miydi la? Parmak atıyor. Hiç kimsenin adını bilmiyorum. Josiye de atamıyor. Josiye de atamıyor. Orada kardeşler de herhalde. Onazi atamıyor. Muslera başarılı. Emre vuracak. Emre vuruyor. Emre atabilecek mi ve gol. Durum bir bir. Muslera tutabilecek mi? Muslera. Yasin Sarı herhalde bunun adı Yasin. Yasin Sarı atamıyor. Gol. Falcao. Muslera vuruyor. Ama tutuyor işte. Muslera Sturridge atıyor.
Fernando atabilecek mi? Fernando kaleci Arda kardeşler başarılı. Muslera bu topu tutamazsa Trabzon kazanacak dedik ve Trabzon kazanıyor. Ha, Erce kardeşler. <laughs> Ay. İyi. onuncu sırada eşitleme kalmışız, güzel. Muslera. Selçuk vuruyor. Attı mı Selçuk? Gol mü oldu Selçuk? Aferin Melçuk. Kakkara koçuk. Muslera tutabilecek mi? Hayır. Jose vuruyor. Jose ve gol. Jose. Muslera kalede dikkatli top. Acaba kurtarabilecek mi dedik ve Muslera tutuyor. Emrah vuruyor. Emrah atabilecek mi? Gol. Arkadaşlar on dört şey on dört seviye topladım. üç bir oldu. Her türlü kazandık. Hiç boşuna uğraşmayın. Arkadaşlar her türlü kazandık. Hiç boşuna uğraşmasınlar. Bütün golleri atalım ama biz yine de. X P on altı. Bura. Oha, direkt de patladı. Buradan da beşinci atalım Fernando'yla. Gol. beş bir. Lay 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 lay. Şampiyon Galata. Big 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 big. Dun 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 dun. Pardon, kafam gözükmüyormuş. <laughs> Bugün hiçbir komik araba yoktu. beş bir kazandık. Kaçıncıyız? yedi. O Beşiktaş ikiye düşmüş, hiç haberimiz yok. Sonuncu maç galiba olabilir. Ama hala dakikamız var.
Arkadaşlar bakın baş parmağım dans ediyor. Li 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 li. Vay kilik gelik o. <laughs> Hayır, ha, tutacağım adam. Vuracağım sanıyorum. Hayır Muslera'nın ne ama yara nasıl gol yersin sen? Ne kadar iftirasın. Hadi vur. Jose kaleci Koşe başarılı. Koşe. Muslera tutabilecek mi? Gol doksana Salah, Salah, Salah. Şöyle bir vuralım. Gol Emre. Mor. Yüzü morarmış, yumruk atmışlardı Emre. Soyadı mor olduğuna göre. Böyle bir. Hadi vur. Lan süre bitecek. Korktum Falcao, ne yapıyorsun? Adem top direkte patlıyor. Galatasaray atarsa kazanacak. Galata atabilecek mi? Kaleci koşa basarlı. Kasımpaşa atarsa berabere ama atamazsa kazanıyor. Başında gol. Kasımpaşa üç, Galatasaray üç. Lindir lindir lin. Sizin tövbe estağfurullah. Hay senin ben reklamına edeyim. Hepin, arka, hepinize diyorum ya. Video bitti, hepinize diyorum. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar bu kadar olsun. Bay bay.